Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Hemen başlattım. Özür dilerim, biraz geç başlattım. Çünkü hemen girdiğimde server boşu, hemen girdim. Ve kaçıyorum şu an. Konuşmaktan zaten şey yapamadım. İnşallah merhaba arkadaşlar çıkmıştır videonun ilk başında. Girdiğimde 15 saniye vardı. Herhalde oldu ya. İnşallah olmuştur. Of. Bir tek ondan korkuyorum. Merhabalar arkadaşlar diyemediğim için çok korkuyorum şu an. İnşallah demişimdir. Bu arada dünden beri video çekmeye çalışıyorum. Aslında video dün gelecekti. Çekemiyordum. Ya server hata veriyordu ya da hackleri ölüyordum. Zaten başka bir şey olmaz. Arkadan iki tane adam geliyor. Çok zor video çekmek. İnşallah videoyu koyarım ya. Deathmatch'e kalsam videoyu koyacağım bu arada. Bu arada kanalımı yeni açtım biliyorsunuz. Hangi oyunları çekmemi istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Ya da hangi hileli oyunların hilesini istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Yapabiliriz. Linkini veririz. Buna da Minecraft indirmenin linkini göstereceğim, atacağım. İnşallah doğru alırsınız linki. Oo, şu an kasıyor server. Disconnect etmesin de. Bir insan 5 kere mi disconnect edilir ya? İkili teamler var, ikisi de hack. Böyle şerefsizlik yok ya. Harbi diyorum, böyle şerefsizlik yok ya. Hack açmayı ben de biliyorum da açmıyorum. Oo. Güzel değil ama idare eder. Buradan nasıl gideceğiz? Aa, merdiven varmış lan. Merdiven değil mi bu? Allah Allah. Şuraya bak yaparak gideceğiz. Parkur gibi bir şey yapmışlar. 5 dakika kaldı. Buradan çıkamıyoruz. Bak mı yapsam?
Bu video herhalde çıkmayacak bu gidişle. Ya oho. İnşallah çıkar ya. Server çok kasıyor. Çok kasıyor. Sevmediğim serverlardan bir tanesi zaten. Nereye geldiğimi de bilmiyorum. Rotam motam yok bu serverda. Video olsun diye çektim zaten. Aa, şurada tünel gibi bir şey var. Tünellerde güzel şeyler çıkıyor. Video olsun diye çektim dediğim gibi. Çok zor bir şey. İstediğim hangi oyunu çekmemi istiyorsanız yazabilirsiniz. Herhalde Modern Combat gelebilir. Modern Combat gelsin mi? Gelsin ya. Bu zırhları almayacağım. Burada belki güzel zırhlar vardır. Evet. Süper. Şunu da alayım. Aa, yemek almam. Ortaya gel yazıyor biri ama bana yazmıyor herhalde. Hiç tanımadığım biri. Ortaya mı gitsem? Öldürmesinler. Bir bakayım şuradan göz atayım. Buradan mıydı acaba ortaya? 3 dakika kaldı. Şurada bir chest var. Ben gideyim o chest'i alacağım. Hızlı bir şekilde. İnşallah güzel şeyler çıkar. İnşallah. Allah. Tuzağa mı düştük yoksa? Heh, bug yaparak çıkarız. Ya tamam varmış ama ben yine de alayım, başkası almasın. Şuraya gideyim ya, meşale meşale falan var. Chest var zaten. Diamond. Hadi bir diamond daha. Kılıç yaparız. Videonun ilk başında kötü gidiyorduk. Şu an güzel gidiyoruz aslında arkadaşlar. Şunu giymeyi unutmuşum. Oh. İnşallah video çıkar ya. Buradan mıydı? Nereden de? Buradan gideceğim ya. Oradan geldik zaten.
Bir insan dünden beri uğraşır mı ya video çekmek için? Dün gelecekti, bugün belki iki tane video gelebilir. Bu arada Minecraft indirme videosu çekmemişim. Çok özür dilerim. Onu da gösterecektim. 0.11.0'ı. Linkini veririm aşağıya. Videoyu çekmek istemiyorum. Onunla da uğraşmak istemiyorum. Ya bu ikinci video olacak ya da birinci olacak ama inşallah dediğim gibi merhaba arkadaşlar demişimdir ya. O zaman şimdi yapayım isterseniz. Merhaba arkadaşlar, efsane oyuncuya hoş geldiniz. Ben Talha, bugün sizlerle Survival Games videosu çekiyorum. Biraz geç oldu ama. Sorun yok herhalde. Oraya nasıl çıkacağım ya? Bir dakika kaldı, son bir dakika. Buraya çıkamam ki ben. Bak. Şu bug'lar da olmasa var ya. Burada deathmatch yeri farklı. Diamond ve iki tane diamond ama yapamayacağız herhalde. Zırh yok. Zırhımız kötü aslında. Yani yine iyi geldik ilk şeye göre ama şansa. Hadi crafting table başlamadan önce dümdüz gidelim ya. Aa, başlıyor ya, yapma ya. Videoyu koyacağım arkadaşlar. Bu video girecek kesin olarak. Bu ne ya? Öldürüyor. Bu ne ya? Server çok kötü kasıyor. Böyle yapmak zorundayım da. Dönmüyor. Dönsene. Öldüm arkadaşlar. Bu videoyu koyacağım arkadaşlar. İnşallah girerken merhaba arkadaşlar yapmışımdır. Bir tek ondan korkuyorum. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.